Kahramanmaraş'ın efsane lezzeti bereketiyle sofranızda. Akşam yemeğine ne yapsam diyorsanız sizler için harika bir seçenek olacak. Şimdiden afiyet olsun. Haydi mutfağa. 1 su bardağı köftelik bulguru ıslatıp yumuşatarak başlayalım. 1 su bardağı kaynar suyla ıslatacağız. Böylece ağzı kapalı 10 dakika demlenmeye bırakacağız. Demlenen bulgur yumuşayacak ve bize yoğururken kolaylık sağlayacak. Bulgur demlendikten sonra şöyle bir karıştırıp malzemeleri eklemeye başlayalım dilerseniz. İlk olarak bu bulguru şöyle bir karıştırıp ardından yarım su bardağı irmiği ekliyoruz. 2 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta ekleyerek devam edelim. 1 tatlı kaşığı biber salçasını ekledikten sonra baharatlarla lezzetlendireceğiz. Bunun için 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı da karabiber ekliyoruz. Şimdi güzelce yoğuralım. Ne kadar güzel yoğurursanız köfte o kadar güzel tutacaktır. Sıra geldi mütevazi az sosisli oyunu almaya. 200 gram kıymayla çok güzel bir köfte yapacağız. Tavsiyem dana kuzu karışık kullanmanız çok daha keyifli oluyor. İyice yoğrulmuş köfte harcını şekillendirin. Serçe parmağı büyüklüğünde köfteler yapın. Köfteleri şekillendirirken elinizi aralıklı ıslatın. Size kolaylık sağlayacaktır. Ve çok az unla serptiğiniz tepsiye köfteleri alın. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi devam edelim tarife.
Köfteleri şekillendirdikten sonra derin bir tencerede su kaynatın ve bir tutam tuz ekleyin. Bu köfteleri haşlayacağız. Sömelek köfteleri dağılmaması için dikkatlice kaynar suya alın ki bütünlüğünü korusun. Aşağı yukarı 8-10 dakika gibi haşlanacak. Köftelerimiz haşlanırken salça sosu hazırlayacağız. Öncelikle derin bir tavaya ihtiyacımız var. Bu tavaya 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 2 yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğiz. İçerisine bir tatlı kaşığı da domates salçasını koyduktan sonra güzelce kokusu çıkana kadar kavuracağız. Salçanızın tuz miktarına göre biraz tuz ekleyin. Benim salçam normal tuzlu ev salçası. Bu sebepten bir çay kaşığı fazla fazla yetiyor. Kavrulan salçaya en az 4-5 yemek kaşığı da köftenin suyundan, haşlama suyundan ekleyeceğiz. Dilerseniz biraz daha sulu seviyorum derseniz 1-2 kaşık daha fazla ekleyebilirsiniz. Salçalı sosa bir tutam da pul biberle tatlandıracağız. Son noktayı koyacağız. Ben çok fazla acı yiyemiyorum. O yüzden bir çay kaşığı benim için kafi. Ama ben acıyı çok seviyorum diyorsanız dilediğinizce ekleyebilirsiniz. Haşlanan köfteler iyice suyun üzerine çıkacak. Bu zaten 8-10 dakika gibi süre alacak. Piştiğini anladığımız köfteleri de salçalı sosun içerisine alacağız. Sos ile birkaç dakika daha pişiriyoruz. Çok fazla değil. Biraz tadını kıvamını almasını istiyoruz ve sonrasında çok keyifle yiyeceksiniz. Tümüyle pişen sömelek köfteye son bir altın dokunuş yapacağız. Bu da sarımsaklı yoğurt. Az sulu, hatta mümkünse susuz bir yoğurdu sarımsak ezmesi ve tuzla beraber çırpacağız. Köftemizi servis tabağına aldıktan sonra üzerine şöyle mis gibi sarımsaklı yoğurdumuzu koyarak afiyetle yiyeceğiz. Şimdiden elinize sağlık. Haydi mutfağa. Afiyet olsun.